Geride bıraktığımız sezon Uyanış Büyük Selçuklu, Payitaht Abdülhamid ve Bir Zamanlar Kıbrıs gibi dönem dizilerini ekrana getiren T R T birin yeni projesi Barbaroslar Akdeniz'in Kılıcı geçtiğimiz hafta seyirciyle buluştu. Osmanlı İmparatorluğu'nun ilk Kaptan Paşası ve Kaptan-ı Deryası olarak bilinen Barbaros Hayreddin Paşa ve Oruç Reis'in hayatını konu edinen dizi, ilk bölümüyle reytinglerin altını üstüne getirdi. Dekoru, sahneleri ve hikayesiyle daha şimdiden izleyicilerden tam not alan Barbaroslar Akdeniz'in Kılıcı dizisinin başarısını tüm sezon boyunca devam ettireceği yönünde yorumlar yapılıyor. Midilli'den çıkan dört kardeşin, tehlikelere göğüs gererek yükselmelerini ve denizlerin fatihi olmalarını konu alan dizi, Sipahi Yakup Ağa'nın dört oğlu olan İshak, Oruç, Hızır ve İlyas'ın, Barbaros kardeşlere dönüşme serüveni anlatılıyor. Senaryosunu Mustafa Burak Doğu'nun kaleme aldığı dizinin kadrosunda Engin Altan Düzyatan, Ulaş Tuna Astepe, Pelin Akil Altan, Yetkin Dikinciler, Caner Topçu, Bahadır Yenişehirlioğlu, Yiğit Özşener, Devrim Evin, Gülcan Arslan, Melis Babadağ gibi birbirinden değerli oyuncular yer alıyor. Doğan Ümit Karaca'nın yönetmenliğini üstlendiği ve S Film imzasıyla yayın yolculuğuna başlayan dizi, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan da tam not aldı. Yoğun programının arasında diziye kısa bir zaman ayırdığı ifade edilen Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın diziyi çok beğendiği ve gelecek bölümlerini de takip edeceğini ifade ettiği kaydedildi.